Merhaba herkese, iyi haftalar. Ee, bildiğiniz gibi yeni bir haftaya başladık ama bu hafta Türkiye'de biraz kısa sürecek. Şimdi biraz e, sesimde bir sıkıntı var mı bilmiyorum ama biraz benim sesim kesik. E, malum ufacık hava ısınsın, ufacık bir soğuk bir şey için direkt bu hale geliyorum. O yüzden e, kusura bakmayın öncelikle sesim için. Umuyorum ki e, diğer tarafta da bir yankı yoktur. Ben İzmir'deyim e, çünkü teyze oldum. <laughs> Onun için e, geldim ve bu haftayı burada geçireceğim. O yüzden e, sıkıntısız bir şekilde bu yayınları yapmaya çalışacağım ve tam zamanında. Bugün de biliyorsunuz ki FEXOBIT sponsorluğunda e, bir yayınımız var. Her pazartesi ve çarşamba olduğu gibi tam böyle yayına başlarken hemen bu anonsu da geçeyim. Biliyorsunuz ki benim referans kodumla e, gidenler Fexobit'ten e, ne yapıyorlar? Bir aylık Gold Kasa üyeliği kazanıyorlar. Bunun içerisinde komisyonsuz işlemler, müşteri temsilci desteği gibi birçok şey var. Referans numaramı da atıyorum ve hemen ben yayınıma başlıyorum. Şimdi biliyorsunuz ben normalde evde dört ekran e, çalışıyorum. Hani havaya baktığımda nereye bakıyorsunuz diyenler oluyor. Ama bugün artık tek e, laptopa düştüm. O yüzden sizin e, yorumlarınıza canlı değil de videonun sonunda aşağıda e, okuyabilirim. O yüzden bana bırakmak istediğiniz bir mesaj, bir istek, bir e, ilan, <laughs> hani şey eskiden vardı ya, e, şeyler söylerdi sunuculara. İşte söyler misiniz onu çok seviyorum tarzında. <laughs> Her şeye açık bir kanalız biz. E, öyleyse, öyleyse e, bir e, sorun yoksa tamam, ses gayet güzelmiş. O zaman hemen başlıyorum. Şimdi bir dakika, ben onu yansıttım. Kendimi de buraya alalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bakıyoruz öncelikle. yirmi dokuz bin sekiz yüzlere gelen bir Bitcoin var. Ve Bitcoin tekrardan otuz bin dört yüzün aşağısına geçerek bir takım oyun değişikliğine gitti. Bunu Bitcoin tekniğinde birazdan sizlere anlatacağım. Ama genel hatlarıyla baktığımızda Ethereum iki bin yüz dolarda birazcık yükselişinde ivme kaybı var. S and P'ye bakıyoruz. S and P'de de aslında Cuma günkü e, sezona baktığımızda Cuma günü e, nette kayıp olarak bitirdiğini görüyoruz. Bunlar saatlik grafikler, unutmayın. Altına baktığımızda altın da yaklaşık iki bin elli dolarlara kadar yükseldi. Şu anda iki bin on iki dolarda olurken e, dolar endeksi de yüz bir altmışlarda hafif yükseldiğini görüyoruz. Genel hatlarıyla piyasaya bakıyoruz. Piyasa şu anda Piyasa şu anda gördüğünüz gibi iki yıllıklar tekrardan dördün üzerine çıktı. dört on ikilere yükseldi. Bunun nedenlerini söyleyeceğim ama bugün sizle yine çok önemli bir yayın yaptığımızı bilmenizi istiyorum. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da Euro dolar paritesi bir onlara yaklaştı.
Petrol fiyatları seksen iki dolarda hafta sonuna göre, e, sabit devam ediyor. Altın fiyatlarını iki bin on iki dedik ve şöyle bir bakıyoruz. Altcoin'lerde bugün yüzde birlik, yüzde ikilik kayıplar var. Bugünkü altcoin yayınımızda da ne yapacağız? Bugünkü altcoin yayınımızda acaba Ethereum'da kimler sattı, kimler aldı? Ee, acaba Ethereum'da bundan sonra ne olacak? Buna bakacağız. Fakat orada benim kırıldığım bir konu var. Özellikle ben düşüş beklemediğimi, olacak olan düşüşlerin de maksimum olsa olsa yüzde altı olduğunu, bunun da satmak için değil almak için değerlendireceğimi her fırsatta söylememe rağmen, e, kalkıp da senin yüzünden Ethereum'larımı sattık diyen kişiler var. Ama ben bunu onlara cevaben değil, sizin de hafızanızı tazelemek için söylüyorum. Çünkü onlar benim ilgi alanımda değiller. Benim, ben sapyoseksüel bir insanım yani ilgi alanıma girmeleri için çok daha fırın ekmek yemeleri gerekiyor. Ve devam ediyorum. Toplam piyasa değerimize de baktığımızda şu anda bir nokta yirmi üç trilyon dolardayız. Yani aslında öldük, bittik, yandık diye bir şey söz konusu değil. Şimdi Cuma günü kapanışlara baktığımızda S and P tarafında, Dow tarafında dediğim gibi nette eksi kapanışlar vardı. Bugün Çin'den faiz kararı geldi ve herhangi bir değişiklik yapmadı. sekiz aydır doku-, dokunmuyorlar onlar da faizlerine. Ama şunu çok iyi bilin. Dünya faiz arttırımına giderken dünyada sadece üç tane merkez bankası vardı faizleri arttırmayan. Rusya, Çin ve malumunuz Türkiye. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ee, yanımda fotokopi makinesi. <laughs> Ben de danışmanlık yaptığım bir firmadayım şu anda. Ee, tabii siz benim bu ekran dışındaki normal şey bilmediğiniz için arada bir böyle fotokopi sesi gelir mi bilmiyorum. Benim şansıma gelir. Ee, bu haftalık birazcık idare ederseniz beni de rahatlatmış olursunuz. Şimdi devam ediyorum. Amerika'daki e, durumlarda işte resesyonu konuşuyoruz, bankacılık krizini konuşuyoruz, birçok şey var. Ancak burada özellikle Fed eyalet başkanlarının ve Fed guvernörlerinin bir takım açıklamalarını duyduk. Bu açıklamalarda kimisi son bir kez yirmi beş baz puan faiz artışı gelebilir derken bazıları da faiz artırımının etkilerinin bu zamana kadar olanlarının etkilerinin izlenmesini istedi. Şimdi bakıyoruz burada e, ne düşünüyor piyasa diye. Yellen açık ve net bir şekilde şunu söyledi. Artık daha fazla faiz artırımına ihtiyaç duymayabiliriz dedi. Peki piyasa şu anda ne düşünüyor? Piyasa yüzde seksen beş olasılıkla Fed bir faiz artışı daha yapar diyor. Ama bizim için önemli olan konu neydi? on dört Haziran, yani önümüzdeki değil, önümüzün önündeki toplantıydı. Ve orada gün geçtikçe artan faizler bir değil iki defa daha arttırılır diyen bir grup var.
Bir hafta önce bunlar yüzde üç nokta altıydı, yüzde yirmi ikilere çıkmış durumda. Zaten şurada da şöyle söyleyeyim, iki yıllıklardaki faizlerin artışına bakarak da piyasa şu anda sanki sıkılaşma tarafına biraz daha ağırlık veriyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla makro taraftaki o gevşeklik, şimdi şöyle bir hani kaykılırsın ya, evet <laughs> dersin, tam olarak buraya dönmeye başladı. Tabii üç Mayıs'a kadar daha var. E, kim öle kim kala hatta. O yüzden çok değişecek bu rakamlar. Gündelik etkileri olacak bunların. Bunlara da şimdiye kadar alışmadıysanız artık alışsanız iyi edersiniz diyebilirim. Şimdi e, vadelilerde de bakıyoruz. Orada artı bir seyir var ve haftanın ekonomik takvimine geldiğimizde bugünden ziyade yarın Çin'den büyüme gelecek. Cuma günü özellikle Amerika'dan para akacak dediğim yayına lütfen dikkat edin. Amerika'nın yatırımcılar için sunduğu şeyle Çin'in sunduğu şey arasında e, farklılaşmak, farklılaşmaya gittiğini görüyoruz. Ha dersiniz ki Çinliler çok mu iyi? E, yani işte o da onun laciverti diyeyim ben size. Şimdi devam ediyorum taraftan da bu hafta çok fazla Fed üyesinin konuşmalarını alacağız. O yüzden bu hafta piyasa biraz Fed üyelerine karşı hassas olacak. Cuma günü e, ne doğru giderken Türkiye zaten tatile giriyor. E, bize de e, İstanbul'a dönmezsem yayın yapmayacağız. E, biraz bebek seveyim ben burada. <laughs> Ve e, yine dediğim gibi Perşembe günü konuşmalar var, Cuma günü konuşmalar var. Fakat ne olursa olsun Bitcoin'e yönelik iştahın bir türlü gerilemediğini görüyoruz. Hatta yetmişlere dayanan bir iştah var ve ayılar şokta dedik çünkü her defasında piyasa düşecek diye pozisyon açan shortçular, e, ayıcılar, ayılar veyahut da satışçılar, e, daha geniş bir tabiriyle. Baktığınızda her satış denemelerinde Bitcoin'in yukarı yönlü birazcık kırsa e, direksiyonu satışçıların burada doğrandığını görüyoruz alıcılara göre. Ve şunu da söyleyebilirim. E, burada özellikle satışçıların çok daha fazla patlaması bize şunu gösteriyor. Piyasada inatçı bir şekilde satışçılar var ve bunlar emellerinden hiç vazgeçmediler. Hiç vazgeçmedikleri için de bunlar bugün patlıyorlar. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Önümüzdeki süreçlerde biraz daha dikkatli olacağız. Peki bu dikkatli olmak ne demek? Şimdi biri de yazmış yorumlara. Ne yapalım yani, kapıyı pencereyi mi kapatalım ee, demiş. Dikkatli olmak ne demek demiş. Şöyle ben e, benim burada dikkatli ol tabirim eskiden on beş dakikada bir telefona bakıyorsanız artık beş dakikada bir telefona bakmanız anlamına geliyor. Zaten e, şunu da söyleyeyim. E, burada özellikle piyasa bize gösterdiği net bir şey var. O da şu.
Artık piyasadaki bu e, satışçılar yeteri kadar artık stoplanıyorsa, likidite oluyorsa bunların artık devamında bunlar yavaş yavaş kapanmaya başlayacak ve longa dönebilirler. Fakat benim sizden bir ricam olacak. O ricam da biz ne olursa olsun bu hafta başka hiçbir gün yapmasam bile yayın, çarşamba günü yayın yapacağım. E, programı belli olsun. Ben de sizlere zaten duyuracağım kanallardan, Twitter kanalından. E, çarşamba günü Amerika'da çok önemli bir oturum olacak ve bu oturum e, bugün taslağı yayımlandı. Bu oturumda tamamen stablecoin'lerle alakalı olacak ve bu stablecoin'ler taslağı da bizim için bayağı fiyatlı, fiyatlamalarda önemli. Çünkü neden diyeceksiniz? E, Amerika artık stablecoin'lerden başlamak üzere burada regülasyonları muhtemelen getirmeye başlayacak. Şimdi diyeceksiniz ki hayda, regülasyonlar yine geldi. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Açıkçası bunların regülasyonlarına baktığımda sanki biraz ya gel, Gary Gensler'a demişler ki S E C başkanına, sen git yani şuradan <laughs> demişler artık. Çünkü baktığımda tanımlamalarda aslında ben çok sert ifadeler görmedim. Hatta çoklu borsa tanımını yapmışlar. Çoklu müşteri borsa tanımını yapmışlar. Sigortalı vadesiz mevduatlarda tutulan fonları, hazine bonoları, merkez bankaları rezerv mevduatlar gibi anlaşmalar yaparak bunları kendi kağıtlarına bağlamaya başlamışlar. O yüzden piyasa ilk etapta nasıl algılar bilemiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Bana e, gelen bu E, şeyler, e, cümleler e, açıkçası biraz yapıcı, biraz daha olumlu geldi. Fakat bizim piyasamızın en büyük fudunu biliyorsunuz kim o? Gary Gensler. Yani hani e, şöyle söyleyeyim, bizim İzmir'de bir e, şey vardı, bir gelenek vardır. Ölenin arkasından lokma dökülür diye. Yani, <laughs> yani Allah gecinden versin tabii de. Yani hani olursa ben de ailesi adına bir hayır işleyebilirim yani apartmanın altında. Ve bununla birlikte beni diğer tarafta sevindiren bir kısım şu oldu. Şimdi Circle'ın C E O'su, biliyorsunuz bunlar çok büyük bir site, ikinci stablecoin'ler. Circle'ın e, C E O'su e, dedi ki e, biz dedi önümüzdeki hafta duruşmaya gideceğiz ve beni de tanık olarak gösterdiler dedi. Şimdi bu çok önemsiz bir ifade gibi gelse de aslında çok önemli. Çünkü neden diyeceksiniz? Sektör katılımcıları var. Ha, çok sınırı da olsa en azından bir sektör katılımcısını almışlar. Biliyorsunuz bizde bir tartışma oluyor. Kimse konuyla alakalı bir tane uzman olmaz. Onun dışında herkes konuşur. Yani kadın hakları mesela konuşuluyor. Şey, komitede bir tane kadın yok mesela. Yani bunun gibi şeyler olabiliyor. En azından bu komiteye sektörden bir abi gelmiş. Burada ol-, olacak, anlatacak. Şimdi diğer tarafta bu çarşamba günü yapılacak olan bu toplantı bizim için çok önemli değil mi? Çünkü bu hafta bizi bu yönlendirecek belli oldu. Ve kripto ve DeFi konusunda da S E C'den bazı açıklamalar geldi ve S E C'den e, yapılan yine bu açıklamalarda özellikle e, Şunu söylediler. Merkezi olsun olmasın yasalara uymak zorunda. Şimdi ben de şunu düşündüm. Merkeziyetsiz bir yapı yasa ya da, ya da onların belirledikleri ve ellerinde olan o yasa çubuğunun dışına çıktığında ne yapacak? V P N'le girersin yani kime ceza gönderecek? Şimdi Hester Peirce de bu yine S E C'nin komisyonundan, buna çok e, kripto anne diyorlar bu kadına. Çünkü bu kadın e, gerçekten hani kriptoları hani adam akıllı konuşan ve oradaki usulsüzlüklere karşı çıkan bir kadın. Şunu e, söyledi, öneriye karşı çıktı aslında. Benim biraz daha iyimser bulduğum öneriye karşı çıktı. E, şunu söyledi, e, yenilikçi iş modellerine karşı katı ve esnek bir sergi, sergi dedi. Açıkçası e, başta katı olabilir ama daha sonrasında belki bunu yolu yordamı gider. Yani el, mesela size şöyle söyleyeyim. Ya bizim her gün izlediğimiz Bloomberg'de bile Bitcoin fiyatını vermiyorlardı arkadaşlar. Ben Bloomberg'in e, düzenli konuydum. Kriptoya geçtiğimden bu yana yani hani şey yapmıyorlardı. Şimdi Bitcoin ile yatıyorlar. Bitcoin'le kalkıyorlar yani. Hani tamam biraz abarttım ama yani en azından bir fiyat dönüyor. Ethereum fiyatına kadar dönüyor yani. O yüzden başlangıç bence önemlidir. bir sıfırdan da büyüktür. Ee, Ben açıkçası şimdilik bir olumsuz tavır göremedim. Devam ediyorum piyasalarla. Hadi önce Bitcoin'le başlayalım. Çünkü dağıldık. Makroyla sonlandırayım. Şimdi bakın Bitcoin'de e, Cuma günü bizim aa, şöyle yapalım. Yani rezaletle çıkıyorum yani kusura bakmayın ben <laughs> bugün böyle kamera, ışık falan benim değil. Yani kamera benim de ışık benim değil. Yani artık inşallah kötü gözükmüyoruzdur diye şöyle bir façamızı düzeltelim. Şimdi devam ediyorum e, Bitcoin'le. Burada gördüğünüz gibi bir bayrak formasyonumuz vardı. Fakat bu bayrak formasyonu bozuldu. Çünkü neden diyeceksiniz? Birçok olay yaşandı. En başta çarşamba günü regülasyonlar konuşulacak ve e, devamında biliyorsunuz ki Ethereum'da çekimler başladığından bu yana piyasa birazcık daha e, nasıl desem daha böyle bir hareketli, daha böyle bir dikkatli olmaya başladı. Ve bu bayrak bozulurken bu bayrağın devamında şöyle bir şeyle karşılaştık. Tam anlamıyla yani şu şurayı tamamlamadığı için e, pardon şöyle çizelim. Yani şuraya deyip şunu yapmadığı için, şurada bir boşluk olduğu için ne kadar oba var derseniz yani hani tamam çok benzemiyor ama biz de Picasso değiliz diyerekten şöyle söyleyeyim. O zaman Bitcoin burada bayrağı bozduysa yüzde iki nokta doksan beş yani yüzde üçlük bir geri çekilme muhtemel olabilir. Yine Ethereum konusuna dönecek ama şunu söylemek istiyorum. Bu geri çekilmeler yani Bitcoin'de yirmi sekiz bin dokuz yüz elli altı dolara işaret ediyor. Yani yuvarlamıyorum artık. yirmi sekiz bin dokuz yüz elli altı dolara işaret ederken Bu Bitcoin için bir satış fırsatı olarak değerlendirmeli? Zannetmiyorum. Trend is my friend. Yani trend benim dostumdur. Bu geri çekilmeler trendi tutunduğu için yine alış olarak değerlendirecek. Satış olacak dese satış olun derim. Ama bu düşüş satışlık bir düşüş değil. Ya dolayısıyla lütfen buradaki geri çekilmeleri satalım anlamında karıştırmayın. Çünkü satalım desem zaten bunun için trendin düşüş olması lazım. Ama şu anda trend yükseliş yönünde devam ediyor. Halihazırda şuradaki büyük bayrak formasyonumuzda devam ediyor. O yüzden nereden itibaren satabiliriz biliyor musunuz? Burada yirmi sekiz bin sekiz yüzlerin itibaren indiğimizde bir yirmi beş bin dokuz yüzler ve yirmi yedi bin üç yüzler ara destek olarak çalışabilir. Belki o zaman düşünebilirsiniz. Ama şimdilik bu geri çekilme yirmi sekiz bin sekiz yüz elli altı ben dedim. Bayrağın geçtiği yer yirmi sekiz bin sekiz yüz. Tekrar buraya gelip de bir, e, throwback yaparsa sizi lik eder. En azından bırakın orada yüzde üç gitsin. Önemli değil. O sizin sigortanız olsun. Ama şu anda trend yükseliş yönünde. O yüzden bir miktar geri çekilme bekliyoruz. Ama bu geri çekilme satmalık bir geri çekilme değil gibi duruyor şu anda. Yani tekrardan oradaki tutunma alışa dönebilir. S and P'ye baktığımızda S and P'de de aslında bir değişiklik yok. Şuradaki pullback artık gelse de S and P kontratlarına bir satış yapsam diyorum. dört bin iki yüzden, e, geçen bir pullback var. E, bilançolar halen daha devam ediyor. Özellikle altın, sanayi ve sağlık sektöründekiler, e, çok yükseldiğini ve çarşamba günü de gelecek olan Tesla bilançolarında Bitcoin'i etkileyebileceğini söyleyebilirim. Acaba Tesla elindeki Bitcoin'leri sattı mı satmadı mı? Mevzu aslında aynı. Altına bakıyoruz. Altına da son olarak şöyle bir devam ettiğimizde orası da biraz aşağıya gelmeye başladı. Fakat altın açısından baktığımızda şimdilik burada bin dokuz yüz yetmişlerden falan geçiyor desteği. Yani o yüzden altın bin dokuz yüz doksan beş iki binli seviyelerde destek buluyor ve bulduğu destekle de birlikte altın fiyatlarında şimdilik yükselişin devam ettiğini de söyleyebiliriz. Evet. Teşekkür ediyorum. Ee, vallahi bugün güzel bir yayın oldu. Hazır herkes buradayken kimse bir yere gitmesin. Tekrar söyleyeyim. Bildiğiniz gibi pazartesileri, çarşambaları bizim yayınımıza katkıda bulunan ve yayınımızı destekleyen sevgili FEXOBIT borsası bu yayının izleyicileri için güzel bir bir aylık bir kampanya başlatıyor. Kimler e, eğer ki e, bu referans koduyla e, kayıt olurlarsa Fexobit'e bir aylık Gold kasa hediyesi yapılacak. E, bu bir ay içerisinde geçerli olacak. O yüzden siz de geç kalmayın ve bu fırsatı da kaçırmayın. E, dediğimle birlikte birazdan altcoin yayını çekeceğim. E, ikinci yayını da sizlerle olacağız. Umarım sorunsuz bir e, yayın olmuştur. Dediğim gibi ben bu haftayım. Bebeği İstanbul'da sev diyenler var. Gördüm onları. Ama yani ben de İzmirliyim yani burada. Ailemi de göreyim. Bayram seyran. <laughs> Bu hafta e, yarın ve çarşamba günü e, yayın yapacağım. Perşembe ve cuma e, yayın olmayacak. O yüzden çarşambaya kadar sorularınızı sorun. Beni iyi kullanın. Ondan sonra bayramdan sonra görüşeceğiz artık. Öyleyse. Hadi bugünlük benden bu kadar. Birazdan altcoin yayını kanalımıza yükselecek. Kendinize iyi bakın.